Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Genel kripto para piyasası Bitcoin öncülüğünde düşüş yaşıyor. Ethereum'da düşüş yaşayan kripto paralardan biriydi. Bazı analistler E T H için sert bir düşüş bekliyor. Ancak bazıları ise kritik destek seviyesinin korunması halinde yükselişin devam edeceğini belirtiyor. Ethereum için iki bin dolar hedefi gerçekleşebilir mi? Lider altcoin Ethereum, Bitcoin'in fiyat hareketleri ile kritik iki bin sekiz yüz elli dolar destek seviyesine yakın işlem görüyor. E T H için bu destek seviyesinin altındaki fiyat hareketleri sert bir düşüş hareketini başlatabilir. Factor L L C'nin C E O'su Peter Brandt, pazartesi günü geç saatlerde bir ayı deseni paylaştı. Paylaşımda lider altcoin'in iki bin dolar seviyelerine doğru bir düşüş yaşayabileceğini belirtti. Paylaşılan analize göre ele alınan ana kurulum, günlük grafikteki omuz baş omuz formasyonu. Bu muhtemel formasyonun hedefi ise iki bin dolar seviyelerini işaret ediyor. Ethereum son kırk sekiz saatte yüzde on beşe yakın bir düşüş yaşadı. Ek olarak lider altcoin yazım sırasında iki bin sekiz yüz elli dolar seviyelerinden işlem görüyor. Lider altcoin en son kırk beş gün önce bu seviyelerden işlem görüyordu. Ancak gelen yükseliş ivmesi ile birlikte dört bin dolar doğru bir yükseliş gerçekleşmişti. Boğalar, bu haftanın başında Çin'den gelen ağır borçlu emlak sektörü haberinin tetiklediği satış dalgasının kripto paraları ve geleneksel piyasaları etkilemesi ile piyasa üstünlüğünü kaybetti. Bazı analistler fiyatın kritik iki bin sekiz yüz elli dolar destek seviyesinin üzerinde kalabilmesi halinde Ethereum'un tekrardan toparlanacağını belirtiyor. Başka bir analist, son düşüşlerin zayıf yatırımcıların satış yapmasını sağlamayı amaçladığını belirtti. Ek olarak da bu seviyelerdeki Ethereum'un orta uzun vadeli bir yatırım olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. E T H'nin uzun vadeli görünümü pozitif. Ethereum için üç bin dolar seviyeleri yaklaşık son kırk beş günün en düşük seviyesi olsa da altcoin iki bin yirmi birde yüzde dört yüz elliden fazla bir yükseliş yaşadı. Ağda toplam kilitli değer, T V L, iki bin yirmide on üç milyar dolardan altmış milyar dolar seviyelerine yükseldi. DeFi ve N F T sektörleri etkileyici bir dalgalanma yaşarken Ethereum, piyasa hakimiyetini korudu. Eylül ayında yirmi doları aşan ortalama gaz ücretlerine rağmen E T H, merkezi olmayan borsa, D E X, hacminin yaklaşık yüzde altmışına sahip. En büyük rakibi Binance Smart Chain, sıfır nokta dört sıfır doların altında bir işlem ücretine sahip olsa da günlük ortalama hacmi bir milyar doların biraz altında bulunuyor.
Vadeli işlem verileri ne durumda? Ethereum için üç aylık vadeli işlem sözleşmeleri balinaların ve arbitraj masalarının tercih ettiği yatırım seçeneklerindendir. Ancak sözleşmenin en büyük avantajı dalgalı bir fonlama oranının olmamasıdır. Ethereum'un vadeli işlem sözleşmeleri primi, fiyatın dört bin dolar direncini test etmesiyle altı Eylül'de yüzde on beşe yükseldi. Ek olarak, bu temel gösterge geçen ay boyunca yüzde sekiz ila yüzde on iki arasında değişerek sağlıklı ve boğa olarak kabul edildi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.